20. yüzyılın başında Rusya, antik çağlardan beri devam eden hanedanlık düzenini korumakta zorlanıyordu. Romanov ailesi kesintisiz 300 yıldır Rusya'nın hakimiydi. İlk defa kraliyet otoritesi sorgulanır hale gelmişti. Devrimci düşünceler ivme kazanmaya başlamıştı. Hakim Çar, devrimin taleplerini dinlemeye gönülsüzdü. Batıl inançlı karısı hasta bir varis dünyaya getirmişti. Romanov hanedanının geleceği tehlikedeydi. Aniden mistik bir figür ortaya çıktı. Esrarengiz tedavi yöntemleri öneriyordu. Grigori Rasputin, kendi deyimiyle ruhsal tedavi uzmanı, hipnotize edici gözleri ve şaibeli ünüyle Çariçe'nin güvenini kazandı ve imparatorluk sarayında eşsiz bir güç elde etti. Peki nasıl oldu da Romanovlar bu neydi belirsiz adamı evlerine davet ederek lanete yol açtılar? Güç için her yola başvuran Rasputin, kin dolu son kehanetiyle kendi korkunç ölümünü hazırladı ve kraliyet ailesinin vahşi sonunu öngördü. Rasputin'in intikam saçan öngörüsü Romanovların düşüşünün gerçek nedeni olabilir miydi? Gerçekten doğaüstü güçleri harekete geçirme yeteneği var mıydı? İddia ettiği gibi iyileştirici güce sahip biri miydi? Yoksa Romanov hanedanının genleri zayıftı ve kendi kusurlu soylarının kurbanı mı olmuşlardı? Kaderin bir cilvesiyle Rasputin, Rusya tarihinin en karanlık dönemlerinden birinde yaşadı. Sadece en son Romanov hanedanı çarı değil, Rusya'nın en son çarını gördü. Bu bölüm esrarengiz olaylarla, acı rastlantılar ve trajedilerle doludur. Bizlere katılın. Çılgın Rahib'in lanetini izleyelim. Rusya'nın hakim hanedanını sonuna ve Rusya'da yönetimin sonsuza dek değişmesine dair kendini gerçekleştiren kehanetlerini dinleyelim.
Kennedy, Onassis, Lee, Getty, Rockefeller, Winchester, Grimaldi, Nehru, Gandhi. Lanetli aileler.
20. yüzyılın başında yeni yönetim fikirleri Rusya'daki Romanov hanedanının geleceğini ciddi şekilde tehlikeye aldı. 300 yıldan uzun zamandır ülkeyi yöneten hanedanın gücü sorgulanıyordu. Çar II. Nikola pek anlaşma yanlısı bir adam değildi. Rus İmparatoru babasının ardından 1894'te tahta geçmişti. Ama yönetmeye ne istekli ne de yeterli değildi. Bir monarşi üyesinde olması beklenen karizma Çar Nikola'da yoktu.
O vasat bir adamdı.
The Tsar Nicholas II, by God's grace, Emperor of all the Russians, ruler over countless people, with duties but no rights.
Çar II. Nikola, Tanrı Rusya İmparatorunu korusun. Mahiyetinde sayısız insan var. Sorumluluk sahibi ama hakları olmayan insanlar.
Müthiş kibirli bir adamdı. Eğitimli politik sınıfın görüşlerine kulak tıkıyor, hükümeti kendi kararını onaylayacak kişilerden özel olarak seçiyordu. Özellikle de askeri makamları. Popüler bir yönetici değildi. İktidarının korkunç şekilde sonlanma olasılığı vardı. Nikola'nın eş seçimi işleri daha da karıştırdı. Eşi Alex von Hesse adında bir Alman prensesiydi. Evlenince Alexandra Fedorovna adını aldı. Tüm Rusların imparatoriçesi. Alexandra, İngiltere Kraliçesi Victoria'nın torunuydu. Victoria, genç prensesin tahta geçemeyecek kadar dengesiz olduğunu düşünmüştü. Alexandra utangaçtı, paranoyaktı ve inatçıydı.
The people distrust the Tsarina.
İnsanlar Çariçe'yi konuşuyor. Çariçe bir Alman prensesi ve onlar için daima bir yabancı olarak kalacak.
She's a German princess, and to them will always be a stranger.
Tüm bu unsurlar aslında Alexandra'nın Romanovlara taşıdığı illetin yanında pek önemi yoktu. Hemofili, kanamanın kontrol edilememesine yol açan berbat bir hastalık. Alexandra'nın ailesinden birçok kişiyi öldürmüştü. Ve şimdi de çocuklarına geçmişti. Her hamileliği şans oyunu gibiydi. İkinci Nikola ve Alexandra'nın ilk dört çocuğu kız oldu. Olga, Tatyana, Maria, Anastasia. Hepsi sağlıklıydı. 1904'te imparatorluk ailesine bir oğul katıldı. Çocuğun tedavi edilemeyen kan hastalığına yakalandığını öğrendiklerinde yıkıldılar. Tahtın bir sonraki varisi Alexey Nikolaevich kendi genetiğinin kurbanıydı. Annesinin üzüntüsü yetmezmiş gibi küçük oğlan ciddi hemofili atakları geçiriyordu. Her seferinde Çar ailesinin geleceği riske giriyordu. Çocuğun hastalığı halktan gizlendi. Sadece saraydaki sayılı birkaç kişinin olaydan haberi vardı. Aile hastalığın zayıflık belirtisi sanılması ve tahta geçiş için engel sayılmasından korkuyordu. Her an felaket olasılığından yorulan Alexandra biraz huzur bulmak adına kendini dine verdi. Neredeyse fanatikti. Çariçenin inancı ve doğaüstü güçleri ailenin kapılarını bir sonraki lanete açacaktı. Rasputin, Deli Rahip. Grigori Yefimovich, sonradan bilinen ismiyle Rasputin, uzak ve apansız bir coğrafyada Sibirya'da doğdu. Küçük yaşlarından beri özel bir çocuk olarak nitelendiriliyordu. Gözünde gerçeğe yakın sahneler canlanıyordu. Atları sadece dokunarak iyileştirebildiğini söylüyordu. 18 yaşına geldiğinde dini değişime girdi ve manastırda yaşamaya karar verdi. Sektiv Klasta'yla tanıştırıldı. Kendini cezalandıran bir grup doktorla çalıştı. Uzun, radikal öğretiler sonucunda insiye oldu. Köyüne geri döndü, Proskovia isimli bir kızla evlendi ve 4 çocuğu oldu. Ama bir gün her şeyi geride bırakarak Yunanistan ve Kudüs'e haç yolculuğuna çıktı. Kutsal bir adam sıfatıyla ünü yayılıyordu. İnsanların dans edip şarkı söyleyerek sonunda kendilerinden geçtikleri, toplu cinsel eylemlerde bulundukları dini ritüeller gerçekleştiriyordu. Ona bu nedenle Rasputin lakabı takıldı. Rusça'da kelime anlamı alemci.
Müthiş tensel zevkler peşindeydi. Rasputin'e göre orji alemleri insanın günahlarını yoğunlaştırıyor ve böylece pişmanlıkla günahlardan tamamen arınmak mümkün oluyordu. Günahtan kurtulmak adına günah işlemek taraftarıydı. Ona deli rahip deniyordu. Ama herhangi bir dini kuralı benimsemiyordu. Kafasındaki bir sesin sen Petersburg'a git ve çara yardım et dediğini duydu ve bu emre uydu. Rusya İmparatorluğu'nun başkentine gitti. Romanov ailesine getireceği laneti hiç kimse tahmin edemezdi. Çarlar zamanı Rusya'sında halk dindardı. Rus Ortodoks Kilisesi toplum hayatının odağı olmuştu. Rus elitleri ilk başta Rasputin'in kirpas içindeki görüntüsü ve kokusundan irkildiler. Ama çok geçmeden iyileştirici özellikleri ve canlı öngörüleriyle sarayda güç kazanmaya başladı. İmparatorluk ailesinin en yakınına kadar girdi. Çariçe'ye oğlunu iyileştirebilecek biri olarak tanıtıldığında Alexandra çaresizlikten kendini bilmez haldeydi. Oğlunun iyiliği için ne gerekiyorsa yapmaya hazırdı. Bu olayın ailesinin trajik sonunu hazırlayacağını asla bilemezdi. Ama kaderden kaçılmayacağı kanıtlanıyordu. Rusya İmparatorluk ailesinin geleceği Çariçe'nin soyundan geçen hastalık nedeniyle sallantıdaydı. Hemofili o dönemde çocuklar için çok tehlikeli bir hastalıktı. Normal bir hayat sürmesine engel olan ebeveynleri sürekli stres altındaydı. Hastaları iyileştirebildiği ve geleceği görebildiğiyle ünlenen Rasputin, Çariçe'ye kuzenleri tarafından tanıştırıldı. Rasputin, Çariçe'ye tüm geleneksel ilaçları bırakıp tedaviden vazgeçmesi için ikna etti. Onun yerine mistik tedavi yöntemleri uygulayacaklardı. O dönemde oğlan düzenli olarak popüler ve yeni bir ilaç olan aspirin kullanıyordu. Bugün aspirini kan inceltici olarak biliyoruz. Hemofili hastalarına aspirin almamaları tavsiye edilir. Aspirin kandaki pıhtılaşmayı azaltır. Rasputin dualarının Alexey'in sağlığını düzeltmeye yeteceğini söylüyordu. Oğlanın aspirini kesince aniden düzelmesi bir mucize olarak görüldü. Ve sonuçta Rasputin, Alexandra'nın koşulsuz güvenini kazandı. Haftalar içinde Rasputin Çar ailesini kendi kişiliği ve onların kaderinin birbirine bağlandığına inandırdı. Sonraki 10 yılda Rus sosyetesi Rasputin'in giderek güçlenip kraliyet ailesinin iktidarının zayıflamasını şaşkınlıkla izledi. Rasputin'in varlığının tahtı ve hayatlarını kaybetmelerine yol açacağı, ailesinin iyiliği için hareket ettiğine inanan Çariçe'nin aklının ucundan bile geçmedi. Rasputin tartışmalı bir kişilikti.
Halk yaşananları skandal diye nitelendiriyordu. İnsanlarla fiziksel bağ kurduğunda tedavi ettiğine inanıyordu. Bu özellik sayısız kadını baştan çıkarmasını sağladı. Bazı insanlar Rasputin'in açık ahlaksızlığını dile getirirken, 2. Nikola yapılanları görmezden geliyordu. Yetkililer ve akrabalar Rasputin'in peşine düşmenin sadece kendilerini daha fazla düşürüp belaya sürükleyeceğini anladılar. Rasputin'in saraydaki konumu dokunulmazlık ününü giderek arttırıyordu. İktidar hırsı dinmek bilmiyordu. Çariçe üzerindeki etkisini artırmayı sürdürdü. Çariçe deli rahip için dostumuz demeye başladı. Alexandra Rasputin'in bakımı olmadan oğlunun öleceğine inanır hale gelmişti. O andan itibaren Rasputin dünya yüzünde istediği her şeyi elde edebilirdi. Oğlanın hastalığı sır olarak saklandığında Rasputin ve Çariçe arasındaki iletişim ciddi dedikodulara konu olmaya başladı. Rasputin'in baştan çıkarma eğilimini bilmeyen kalmamıştı. Aileye yakın olmayan kişiler kutsal adamın Çariçe'ye yakınlığını yanlış yorumlamaya meyilliydiler. Söylentilerin önü alınamıyordu. 1905'te aylar süren grev, şiddet ve Rusya'nın geleceğiyle ilgili politik görüşmelerden sonra 2. Nikola Ekim Manifestosu'nu imzaladı. Merhum babasının bazı kesin kurallarını kesinlikle çiğnemişti. Döküman, düşünce, ifade, toplanma ve örgütlenme özgürlüğünden bahsediyordu. Nikola Rusya'yı bu modernleştirme çabasının kendi aleyhine kullanacağını bilmiyordu. Konuşma yasağının ortadan kalkmasıyla birlikte bazı gazeteler Rasputin ve Çariçe arasında ilişki olduğuna dair haberler yayınladı. Alexandra ve Deli Rahib'in gizlice aşk yaşadıkları propagandası yapılıyordu. Her yeni haberle birlikte imparatorluk ailesi saraydaki diğer soylulardan giderek uzaklaşıyordu. Uzaklaşma hanedanın çöküşünü giderek hızlandırmaktan başka işe yaramadı. Rasputin'in tek marifeti sadece mucizeler yaratmak değildi. Her şeyden uzak yaşam tarzının keyfini çıkarmada da marifetliydi. Kilise yetkilileri harekete geçti. Deneyimli politikacılar Rasputin'e güvenilmeyeceğini söylüyordu. Kraliçenin karanlık bir güce yaklaştığını ifade ediyorlardı. Rasputin'in insanların ruhunu ele geçirmeye çalıştığını söylediler. Rusya'nın Birinci Dünya Savaşı'na girmesi mevcut durumu iyice zorlaştırdı. Bakanlarının tavsiyelerine kulak tıkayan Nikola bizzat başkomutanlık yapmaya karar verdi. Herhangi bir kraliyet mensubu için riskli bir pozisyon. Yenilgi halinde suçlanacak olan sadece kendisiydi.
Bir İngiliz delikanlı şöyle yazmış. Kahramanların nasıl öldüğünü görmek için bütün dünyayı dolaştık.
Nikola savaşta varlık göstermeye çalışmakla meşgulken Alexandra ülkenin iç işleriyle meşgul olmak üzere tek başına kaldı. Paranoyası, utangaç kişiliği ve Rasputin'e güvenmesi nedeniyle zayıf ve kolay yönlendirilebilecek hale gelmişti. Ülkenin kontrolünü Rasputin'e verdi ve bu davranış kraliyetin halk gözündeki değerini telafi edilemez biçimde düşürdü. Mistik iyileştirici denen, zorlukla okuyup yazabilen bu adam bir anda kilise piskoposlarını, kabineye bakanları atamaya başladı. Çar'ın en yakın aile dostları bile Rasputin'in ortadan kaldırılması gerektiğini düşünüyorlardı. Dedikodular ve komplo teorileri monarşi ve Rusya'yı deli rahipten nasıl kurtaracaklarını kara kara düşünen halk arasında yangın gibi yayılıyordu. Politik kargaşa yaşanıyordu. Rasputin, Çar'ın dostlarının kokuşmuş olarak nitelendirdikleri tüm unsurları başarıyla temsil ediyordu. Zalim, otokratik rejimin mezarında dirilmiş haliydi. Sadece devrim onu yerinden edebilirdi. Romanov ailesinin bazı üyeleri de gelecek kaygısı taşıyordu. Rasputin'i iktidarlarının önünde bir engel olarak görüyorlardı. Rasputin giderek güçlenirken 2. Nikolay'ı ciddi bir tehlike hakkında uyardı. Kehanete benzer bir cümle söylemişti. Fakat aileyi adeta lanetleyen bir ifadeydi. Rasputin yakında öleceğini hissediyordu. Fiziksel bedeni yaşayanlar dünyasında yer almayacaktı ama ölümü bir Romanov'un elinden olursa kraliyet ailesinden hiç kimsenin 2 yıldan fazla yaşamayacağını söyledi. Dehşete düşen Çar ve Çariçe'den her adımlarını düşünerek atmalarını ve ailenin geleceğini düşünmelerini istedi. İşler Rusya için kötüye gidiyordu. Birinci Dünya Savaşı'nda 4 milyon Rus hayatını kaybetti. Savaş Rusya'yı adeta dizlerinin üzerine çöktürdü. İnsanlar devrim fikrine giderek daha sıcak bakıyorlardı. Çar halkın gözündeki değerini hızla yitiriyordu. Sokaklarda Rasputin'in ajan olduğuna ve yarı Alman imparatoriçenin yatağını paylaştığına dair bazı söylentiler dolaşıyordu. Sibirya'nın yabani topraklarından gelen basit bir adam, imparator ailesini kukla gibi parmağında oynatan bu deli rahibe dönüşmüştü. Basın Rasputin'i Rusya'nın şeytani dehası olarak tanımlıyordu. İmparatorluğu yıkımın kıyısına sürükleyen düşman Rasputin'in ta kendisiydi. Acilen durdurulmalıydı. Rasputin'i öldürme girişimi bir grup aristokrat tarafından planlandı. Bunların arasında Rusya'nın en zengin ailesinin varisi Felix Yusupov ve Çar'ın kuzeni Grand Dük Dimitri Romanov da vardı. Rasputin'i Yusupov'un evinde görkemli bir akşam yemeğine davet ederek kandırdılar. Ona şarap ve kekler ikram edildi. Yiyeceklerin içine insanı anında öldüren zehirler katılmıştı. Ama gecenin sonunda komplocular zehrin etkisiz kaldığını şaşkınlıkla gördüler.
Rasputin'i ateşli silahla vurdular ve dövdüler ama hala nefes alıyordu. Onu defalarca bıçakladılar ama yine hayatta kaldı. Şoka giren komplocular Rasputin'i bir perdeye sardı, ellerini bağladı ve buz tutmuş Neva nehrine attılar. Sıfırın çok altındaki soğukta buza açılan delik birkaç dakikada kapandı. Rasputin buzun altında hapsoldu. Bedeni günler sonra sudan çıkarıldı. Rasputin'in buzu tırnaklarıyla kazıyarak kurtulmaya çalıştığı anlaşılıyordu. Ölümü boğulma olarak rapor edildi. Rasputin'in korkunç ölümü efsanenin canlı kalmasını sağladı. Doğaüstü güçlerin efendisi diye tanınacaktı. Ölümünden sonra bile isminin yaşaması rahatsız ediciydi. Kraliyet ailesi onun etkisinden bir türlü çıkamıyordu. Rus soyluları Rasputin'den kurtularak monarşiyi yaşatmayı amaçlamıştı ama artık çok geçti. Rasputin uzun zaman Rusya'daki her yanlışlığın sorumlusu olarak göründü. Artık gittiğine göre Rusya kraliyet ailesinden suçlayacak hiç kimse kalmamıştı. Durum kontrolden çıktı. Devrim hareketi çoktan hızını almıştı. Monarşi son günlerini yaşıyordu. Rasputin'in kehaneti gerçekleşmek üzereydi.
Çarlık Rusyası'ndaki şu anda yolsuzluk ve zulüm nedeniyle yaşanan sorunlar üst üste konsa göklere erişebilir. Nikola ve soylular akşam yemeğinde havyarla şampanya içerken köylüler sokaklarda bir lokma ekmek için dileniyor. Rejim yanlıları Rasputin'in tartışmalı ölümünü açıklığa kavuşturmakta aciz kaldı.
Halk değişim istiyor. Yükselen Bolşeviklere göre Rasputin kokuşmuşluğu temsil ediyordu. Deli rahibin öldürülmesi aristokratların son güce tutunma çabasıydı. Rasputin'in ölümü Rus İmparatorluğu'nun sonunu getiren cinayet olarak bilinecekti. Deli rahibin öldürülmesinden sadece 2 ay sonra Rusya'nın Dünya Savaşı kayıpları dayanılmaz düzeye ulaştı. Yiyecek kıtlığı, çökmüş ekonomi ve her kurumu saran yolsuzluklarla başa çıkamayan hükümet, kalabalıkların St. Petersburg sokaklarına akmasına izin verdi. Belki de yapacak hiçbir şeyleri yoktu. Gönülsüzce verilen bu kabulle halk sokağa doluştu.
Kocaman bir ülkenin vatandaşları savaşla ve açgözlü bir hükümetin talepleri arasında sıkışıp kalmış. Sayısız danışman ve akıl hocasıyla çevrili Çar Nikola, krallığındaki köylü ve işçilerin en basit ihtiyacı olan ekmeğin bile tekrar tekrar vergilenmesine sesini çıkarmadı.
90 binden fazla protestocunun imparatorluk devriyeleriyle çatışmasıyla Şubat devrimi başladı. Sokaklardaki isyanı dindirmek için ordu yardıma çağrıldı ama sadece birkaç gün içinde askerler devrimcilere katıldı. Monarşinin sonu gelmişti.
Zor kazanılan zafer orduyu devrimcilerin yanına çekti. Devrimciler kumandanlarına itaati reddeden askerleri mutluluk gözyaşlarıyla karşılıyordu.
15 Mart 1917'de Nikola resmen kendi ve hasta oğlu adına tahttan çekildi. Neredeyse 400 yıldır Rusya'ya hükümdarlık eden Çar ailesi için hikayenin sonu gelmişti.
İmparator Nikola tahttan çekildi. Eski kulları çılgınca tezahüratlar yapıyordu. Rusya Meclisi Duma ilk geçici hükümete dönüştü ve Başbakan Prens başkanlığında toplandı.
Monarşi yerine geçici hükümetle yönetilen bir cumhuriyet kurulmuştu. Hükümetin kurulmasından birkaç ay sonra Bolşevikler yönetime geçti. Sovyetler Birliği kuruldu. İlk başta Bolşevikler eski imparatorluk ailesini ev hapsinde tuttular. Fakat hanedan hayatta kaldığı sürece askeri darbe yapılması ve Romanovların tekrar başa geçmesi riski vardı. Aile trajik sona doğru yaklaşıyordu. 17 Temmuz 1917'de gece saat 1'de Romanovların yanına Sovyet gizli polisi geldi ve hemen yola çıkmak üzere hazırlanmaları istendi. Eski İmparator Nikola, karısı Alexandra ve 5 çocukları, yanlarında kalan 4 hizmetçileri malikanenin mahzeninde yola çıkmayı bekliyorlardı. Onun yerine odaya bir infaz timi girdi. Bir muhafız aile hakkında çıkarılan ölüm emrini okudu. Polis ateş açtığında Romanovların olan biteni anlayacak vakitleri dahi olmamıştı. Rasputin'in ölümünü takip eden 12 ay içinde tüm kraliyet ailesi hayatını kaybetmişti. Öngörüldüğü gibi vahşi bir sondu. İnfaz büyük bir gizlilikle gerçekleştirilmişti. Ailenin kalıntılarının nereye gömüldüğü uzun süre bulunamadı. Prenses Anastasia'nın hayatta kaldığı teorisi yıllar boyu tartışıldı. Sovyetler Birliği'ni kuranlar için Romanovlar eski rejimin otoritesini ve yolsuzluğu temsil ediyordu. Monarşi üyeleri halklarının çektiği zorlukları aldırmadan lüks ve ayrıcalıklı bir hayat sürüyorlardı. Yüzyılın sonunda Sovyetler Birliği'nin çöküşüyle Rus Ortodoks Kilisesi hayatlarının son günlerinde gösterdikleri dirayet nedeniyle Romanov ailesini aziz ilan etti. Rasputin'in karanlık etkisine kapılan Romanovlar kendi sonlarını kendileri hazırlamışlardı. Rasputin'in hayatı hırs ve açgözlülüğü yüzünden mi buzlar altında son bulmuştu? Yoksa Romanov ailesinin de sonunu getiren lanetten mi etkilenmişti? 2008 yılında Rusya Yüksek Mahkemesi Romanovların infazının gereksiz bir eylem olduğuna karar vererek aileye itibarlarını geri verdi. Yıllar süren utançtan sonra Romanovlar onurlarını geri kazandılar.